Şimdi baştan baştan var ya, baştakiler köy, köyden bak ee, şeyden ee, Filiz, Filiz Çar var ya, şaman.
C altıya geçin.
Oradan baştan iki kişi içeri doğru gelsin, hemen arkasından iki kişi video alan
Aynen aynen.
Düğün, düğündeki gibi.
ortada kalsın. He, baştan öyle ikişerli ikişerli içe doğru giriş, arka tarafa doğru gidelim.
Evet abi sen benle gel.
Hadi ne
Tamam hadi başlayın.
Video almaya
Baştaki hangi çarlar var?
bak başta Akri var, var.
Başta.
Şey, gelin damat şey olur ya böyle yürürler.
Aynen aynen.
Aynen.
Ya şey vardı, evet. Şu yürüyüş kodu vardı. O kodu bilen var mı? Böyle yürüme modunda.
Hayır.
Çar yorulunca yapıyor ya.
Bir kod vardı ya. Hayır hayır kod da vardı.
Smokin takın abi.
Veysel abi yazdı.
Aynen. Evet.
Nere? Ezikler. Kırmızı ruhu basıyorlar. Şimşek bile çıkartamıyorlar. <laughs>